Gördüğünüz elek görüyorsunuz ve çalışan arkadaşlar orada toprağı eliyorlar. Bu arkeologlar için yapılan bir çalışma. Zira neden yapılıyor bu? Kimyasal analiz. O kadar önemli ki bu çalışmalar fazlasıyla önemli ve kimyasal analizler yapılıyor. Yani bölgedeki toprağın içerdiği artık nasıl anlatacağım bilmiyorum ama bu işin o tür bir uzmanı değilim ben. Tarihsel uzmanı olarak kendimi yetiştirmeye çalışıyorum bu konuda. Ama analizlerle daha çok anlıyorlar. Ona göre kazılara devam ediyorlar. Arkeolog Klaus Schmidt'in çabalarıyla, Türk Devleti ile birlikte yaptığı çabalarla buranın üstü kazılabildi ve bütün bu gördüğünüz devasa taş yapılar çıktı. Bunlar çok çok büyük. Buradan bu gezegende, bu güneş sisteminde bulunduğumuzu anlamaya belki hepimiz için daha iyi bir fikir verebilir Göbeklitepe diye düşünmekteyim. Devam edeceğiz. Her yeri anlatmaya devam edeceğim. Okey Lina.